Şimdi
Oyun iki bin altıda çıkmış.
Artık bıraksanız mı?
kovana gidiyoruz. Şey Burak kodu sen söyle.
Hı?
Kovandan da parkur yapacağız.
Ya! Yanlışlıkla şeye girdim. Koca ev.
Hadi Buğra çık koca evden. Buğra çıksana koca evden. Buğra çıkacak mı koca evden? Arkadaşlar şimdi Buğra'yı alıyorum. Ay Buğra beni alıyor. Üf aman.
Burak kodu söyle.
Ege sen de gir kod bölümüne.
Dört, başı dört.
İyi sen oynamazsın Ege.
Geliyorum. Ben de parti ekleyin.
otuz dört. Hmm, ay.
Yedi.
dokuz yüz elli altı.
otuz dört dokuz yüz elli altı mı?
Evet.
Şu bana. Ay elli üç yaz.
Var.
Okeyliyorum, sunucu bağlanıyor. Ee, ben de bir nokta yapayım. Oyuncuların hazır olması bekleniyor. Ben hazırım ya işte.
üç yüz otuz dört dokuz yüz elli
dokuz yüz elli altı. Buğra'yla aynı. Sadece Buğra'nın kası var, benim yok.
altı.
Benim de normalde kasım vardı da arkadaşlar takmadım ben kızım ya.
Ben teknoloji yer.
Yanında göbüş var. Ege senin hiç şikan yok mu?
Ne?
Senin hiç o arkadaki kuştan yok mu?
Hangi sen?
Arkandaki işte. Hadi hızlı zaman kaybetmeyelim, kovana gidelim.
Ama benim şayı yer. Ama benim şayı yer.
Ne yazıyor onları okuyalım bir arkadaşlar. Kovan girişi izinsiz girilmez. Diğerinde de aramıyor ki girmeyin.
Ya giyer abi. Girmeyeceğiz zaten.
Öyle şeyler yapıyorlar.
Parkur yapacağız.
Öyle şeyler yapıyorlar, bir de diyorlar girmeyin aga.
Esra sen düşüyorsun.
Evet düştüm, geri doğdum.
Hayır.
Biri düştü, kim düştü?
Ben.
Ben de.
Ay ağaca tosladım arkadaşlar. Eh, eh, eh.
Sesimiz yankılanıyor.
Evet öyle bir durum olur. Ya Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim.
Pişman.
Ne oluyor? Heh geldik. Şu arayı ay altın ayıyı alacağım arkadaşlar. Bugün bitireceğiz bunları değil mi?
Evet.
Yani deneyeceğiz bitirmeye en azından. Ben düşene kadar.
Gidelim bakayım.
Ya hava sıcak. Neden biz böyle giymişiz? Buğra ilerliyor. Birazcık sesini kısar mısınız? Egen senden ses geliyor. Kıs biraz.
Yok.
Heh, tamam.
Çıktım. Okey arkadaşlar.
Ya yeter ya. Kaç kere düştüm Allah bilir.
Üf, hiç sevmiyorum.
Ya düştüm ya.
Tamam arkadaşlar. Bu kadardı. Büyüğünü atlamalıyız şimdi.
Akşam her yer geldiğinde size bu oyundan her adam pandayı, pandayı gönderiyor. Çok
Yo hayır, ben göndermiyorum agam. Çok kötü arkadaşlar ve ben neden aşağıya düşüyorum?
ben ben beğenmiyorum bak.
Backrooms'a da mı gitsek?
Hayır.
Tamam tamam.
Parkuru bitirelim.
O altın ay bizimdir.
Evet.
Yani Buğra'nın. Benim hesabımdan ben kendim yaparım. Hallederim de kendi hesabımdan. Şu anda Buğra'nın hesabıyla oynuyorum.
Hayır.
Buğra sen neredesin?
Ben o evli yerdeyim.
Ya Egehan hiç eklemesene. Ya Allah senin belanı vermesin. Pandacık. Panda mı bu? Arkadaşlar bilmiyorum.
Yes.
Panda Hero Adventure'yi de getirebiliriz üçümüz. Ama ayıcık oyun daha güzel.
Ya Panda Hero çok kötü ya.
Evet arkadaşlar. Berbat bir oyun. Hiç göbek saldırısı yok. Arılara vuramıyoruz. Garip garip hayvanlar var. Anlamıyorum ben.
İşte ya ya.
Bir, bir kere yüklemiştim. Çok kötüydü. Rezaletti.
Ben taş olduğu bölgeye
Değil mi Buğra? Rezaletti.
Evet.
Ya ama beni de alın.
Hayır.
Hayır.
Düşüyorum. Düşmemeliyim. Tamam, tren olsun. Düşmeyelim yeter.
Allah sen belanı vermesin oyun. Çık şuradan sen de. Ya mod indirsek ya. Buğra mod indirek.
Çok zor.
Bakalım Buğra abi ya.
Hadi.
Bir moda da bakalım.
Sen bakacaksam diyecektim, yere en başa düştüm.
Neredesin?
Trenli yerden düştüm az önce en başa.
Sen neredesin? Göremiyorum ki ben seni.
En baştayım.
Hah bu musun? Buğra arkadaşlar eğer yapamazsak bunun şey bölümü gelecek. Moblu bölümü. Moblu bölümünü ben çok seviyorum. Aa! Çığlık attım.
Ya kandırıyor sizi. Gelmeyecek aslında modlu.
Gelebilir yani. Gelmeyebilir. Bilmiyorum.
Ya en başa düştüm ben.
Bom videosu part iki gelecek ha burada. Bugün gelebilir yani.
Evet arkadaşlar bugün de gördü.
Bom, bom oyuncağı.
Bilmiyor sonra.
Ama annemin yardımıyla
Buraya, buraya, buraya annem, annem seni akşam mı alacak?
Evet.
Geçti.
ya kuzenim bugün bizde kaldı da çok mutluyum. Bugün bizde kaldı. Burada bugün pazar, yarın da okul var.
Ya oyun neden?
Ya Allah'ım. Hasta mı olacağım ben ya?
Keşke sonsuz gün kalsak.
Mantıklı. Buğra keşke altımıza taşınsan. Değil mi Buğra?
Birlikte süper bir adventure oynardık.
Üf ya. Üzüldüm şimdi sen böyle deyince. Ya ayıcık tutun şuraya.
Yes.
Yes.
Yes. Yes.
Ne oldu Buğra?
Bir tane adam diyordu ya. Yes. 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 Bir tane adam öyle diyordu.
Tamam ha.
Evet, Marmara'ya bindim geliyorum. Alo kanka, Marmara'ya bindim geliyorum.
Ya mod mu indirsek acaba ya?
Yo!
Ne dersin Buğra, mod indirek?
İndirilmiyor.
Bakarız sonra arkadaşlar. Geçemezsem çok kızarım ben. Saklambaç oyununa gideriz geçemezsem. Neyse korona.
Keşke o uçma hilesi olsa.
Evet.
Baga sokarız oyunu başka bir gün. Buğra,
Ya Egehan çekilseydi.
Buğra videoyu kapatıp bug bulalım mı?
Hayır.
Arkadaşlar bug videosu gelebilir. Ama bilmiyorum, gelmeye de bilir. Biri neden şeyde?
Abimize destek olmayı unutmayın. Lütfen abone olup like atın.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Video çok kötü oldu çünkü.
Benim kanalım gibi o da yüz altmış abone olsun.
Ha, Buğra'nın kanalını biliyor musunuz siz? Buğra kanalının adı?
Yok.
Buğra kanalının adı ne?
Trovego Edit iki bin yirmi beş.
Duydunuz arkadaşlar. Lütfen ikisine de abone olun. Benimki de Miss Babalık zaten biliyorsunuz. Ben görev yapacağım.
Ama sen de şişli görüyorum. Bende neden olmuyor?
Ya olmuyor evet. Buğra başka bir şey mi yapsak?
Hayır ya, ayı oyunu daha iyi. Ya şu top, toplara çıkabilsem.
Ya bence mod indirek geri gerek Buğra ya.
Hayır. Ben istemiyorum.
Sonradan indiririz tamam.
Tamam, sonra indiririz.
Şu parkur olmazsa kapatır indiririz değil mi? Mod indirir parkuru öyle yaparız arkadaşlar.
Yes. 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 Ya hayır. Uh.
Ne oldu Buğra? Ne oldu Buğra?
Trenli yerden düştüm.
Nereye düştün peki?
En başa galiba.
Lan ben salak mıyım? Ne aşağı iniyorum Allah Allah. Yes! Trenli yere geleceğim, az kaldı.
Buğra acaba mod mu indirsek ya? Böyle iki saat yapamayız.
Hey benden neden kaçıyor, kaçıyorsunuz? Ben ciciyim.
Allah'ım bana sabır ver. Kız sen ne yapıyorsun? Ben de kızım korkma. Allah beni ne sakın. Bu kaşığı takmadan neyse sen beni fark et.
Abla neredesin? Abla, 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 abla beni bir yere koyun
G P M iki.
Egehan Backroom'a gidelim mi ya?
abla. Abla, abla beni bir yere koyun yapıyor. Abla, abla.
Bu oyuncağı alalım mı?
Evet artık kapatalım. Arkadaşlar bom videosu geliyor. Ay. Dur bir kez daha deneyeceğim.
Keşke checkpoint olsa.
Keşke. Daha iyi olur. Düşünsene.
Abla oyun dışına çıktım.
Bakayım.
Eyvah, Egehan bizi Backrooms'ta şey yapacak. Egehan bizi Backrooms'ta ışınlayacak abi.
Aynen.
Ama harbiden.
Arkadaşlar biraz öksürüyorum. Çok kusura bakmayın.
Abla bak bekliyorum.
Bu halde bile video çekiyorum. Ne yapayım, ben videodan bıkmam kanka. Tutsana!
Esila ben buraya geldim.
Neye?
Sesim kesildi.
Bak oyun, oyun sonlarına geldim.
Oha.
Sesim kesildi.
Mod var bende.
Ha biz de inandık.
Şaka şaka.
Ya mod indirelim ya.
Ya nasıl çıktın oraya?
Hayır! Hayır!
Düştün mü?
Ya!
Ne kadar eşi.
Egehan sen benimkinden oyna, ben ondan.
Hayır. Tamam.
Çünkü telefondan daha kolay oluyor.
Arkadaşlar şimdi Buğra ile Egehan yerleştirdik.
Bu, bu siz sen hiç oynama.
Niye?
Oynama. Belki telefon kapanmasını engeller.
Egehan artık değiş tokuş yaptınız.
Kapanmaz ki telefon.
Bu buraya ya senin geldiğin yere götür. Ben ben de sen, senin geldiğin.
Oha lan, bu telefon bana çok küçük geliyor.
Bana da aynı şekilde.
Ya hayır ya.
Buraya oraya git.
Egehan senin için oyunu bitirmeye çalışacağım. Altına istiyor musun?
Evet.
Çok istiyorum.
Egehan'a söylüyorum ben. Ya ne yaptın ya?
Altın ayı istemeyen yoktur.
Tamam tamam. Tamam buraya. Tamam yapma buraya. Yeter.
Ya!
Üf.
Buraya ben demirin olduğu yere geldim.
Tamam arkadaşlar çok iyiyim. Tut. Hayır. Üstte tren var. O trene gideceğim. Öyle bu, bu table, tabelalar çok zorlaştırıyor. Ne oldu?
Partiden ayrıldım.
Kim ayrıldı partiden?
Sen.
Neden ya? Bura neden ben ayrıldım? E yo ben hala buradayım. Bura başkası ayrıldı. Bura sen neredesin? Bura sen bu musun? Bura
Egehan'a değiş tokuş yaptık, ben Egehan'ın karakteriyim.
şişko olan mı?
Evet.
Ben de kaçtım.
Tam seni görüyorum, ben partiden ayrılmadım kanka. Oy. Neyse ilk partiden ayrılmamışım. Yoksa başım büyük beladaydı. Egen geliyorum. Gelemedim.
Egehan bir çıkar mısın?
Ya! Bu ya!
Ben başka bir taneye gideceğim. Otobüs kalkıyor. Ay kaldım böyle. Yürüyen merdiven gibi. Bunu hatırladınız mı arkadaşlar?
Egehan bak seni nereye getirdim.
Her yerden çıkıyor.
Bir bakayım. Ben de oraya gidiyorum şimdi biraz.
Düştüm arkadaşlar. Bu saat gerçeği gösteriyor.
Egehan sen tam bir ustasın.
Buraya bak, ben seni nereye götürdüm.
O altın ayı bizimdir kanka.
Saatler olsun.
Saatler olsun annişkoş.
Şarkı anne.
Ay parkuru bir türlü geçemedim. Sinir krizi mi geçireceğim ne?
Arkadaşım
Keşke checkpoint olsaydı. Mob indirir oynarız arkadaşlar. Anne. Bugün bana para verirsen Bom'un ikinci serisini çekeceğim.
Bende para var Esila.
Dedem bana para vermişti aynen. Bütün paramızla bom alalım. Dedem bana yüz lira verdi.
Mum zaten bir lira.
Ne oldu? Şarjım mı yok? Anne bom oyun...
Ama zaten çok ucuz.
Anne bom oyuncağı bin bir lira. Yani yüz lirayı versek yüz tane alırız bom oyuncağından. Hiç de değil. Farklı bir şeker de alalım. Hem bom hem şeker alalım. Tamam arkadaşlar, bu sefer de olmazsa videoyu kapatıp boma gideceğiz.
Hadi.
Değil mi Buğra?
Evet. Hiç babam yok.
Arkadaşlar biz dün bom patlattık. Hiçbir şey olmadı. Yani patlamadı.
Ama Egehan'ınki fena patladı.
Aynen. Ege'ninkini ben de duydum.
Ben ayağımla ezdim, Egehan'ınki öyle bir patladı ki.
Tamam hadi videoyu kapatıp şey almaya gidelim. Bom.
Hayır.
Neden anne?
Hayır.
Anne biz tek gidiyoruz bom oyuncağı almaya.
Nereden alıyorsun?
Okulumun oradakine dün tek gittik mesela.
O Egehan da geldi. Elimi tuttuk gittik.
Egehan şarjım bitti.
Bırakmadı.
Ya bu ya ne yaptı?
Egehan şarjım bitti.
Ya nasıl oldu? Ee, ben de senin tabletimden oynar. Ben buraya
Buğran partiden ayrıldı. Ya tamam hadi.
Hayır Egehan Egehan.
Hadi ya. Kapatıp bom oyuncağı almaya gidelim. Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşürüz.
Öldürüyor.